Selam, bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın animasyonu izleyeceğiz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ilk tepki videomu çekiyorum. Videomuza geçelim. Evet. Bu arada bu Alan Baker'ın animasyonu arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Bu Alan Baker'ın animasyonları. Evet, çok güzel. Ayağıyla bile yapıyor. Aynen. Çok güzel. Go, go. Evet. Birlikte müzikali yapıyorlar. Oh my god. Aldı götürdü. Gel buraya dedi. Bu arada bir şey geldi. Evet. Burada orada çalmaya başladı. Bu arada Minecraft abi böyle yapanlar varsa gerçekten büyük başarı. O da geldi yanına. O da yapıyor. Yürü git hadi hadi git. İtti onu. Tek başına yapacak. Cahil işte. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar Alan Baker'ın kanalı aşağıda var. Siz de Alan Baker'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağıda Alan Baker'ın kanalı var. Eğer ona abone olmak isterseniz Alan Baker'ın kanalına da abone olabilirsiniz. Şimdi hey gel buraya diyor. İşim var seninle. Bir tane tavuk koydu. Evet. Demir üstüne iksir. İçine de müzik çalan şey koydu. Bir tane iksir. Potion of Musical diyor. Onu içirdi. Ne olacak şimdi o? Tavuk müzik mi çalacak? Tavuğa bir şey içirdiler. Tavuk onu yapıyor. Evet, çok mantıklı. Güzel güzel güzel. Nice. Evet, tavuk. Aman Allah'ım. Tavuk estiriyor. Çok güzel. Aman Allah'ım. Çalıyor çalıyor. Tavuk da çalıyor. O da çalıyor. Tavuk da çalıyor. O çaldıkça tavuk daha çok çalıyor. Tavuktan çabuk. Tavuktan çabuk daha çok yapıyor. Tavuk gagasıyla çalmaya başlıyor. Tavuk çıldırıyor. Başarı. Büyük bir başarı. Buna çok güzel. Ha, telefonu çıkardı, video çekiyor. O da sopayla çalıyor. Vay mübarek. Çalıyor. Bu arada Minecraft'ta kanalıma abone olun. Minecraft'ımı denemiştik arkadaşlar ben. Ama bazıları olmadı. Hepsine iksir verdi. Herhalde onlara yetki verdi. Abi çok güzel yapıyorlar ya. Bu Alan Baker'ın animasyonlarını ben zaten önceden izliyordum. Çok beğeniyordum ya.
Abi müzikale gel. Çok güzel. Tavuk özellikle çıldırıyor. Evet, tavuk çıldırıyor. Çok güzel. Alkış. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden puanladım bunu şu an. Evet. Baltayla. Aa, hepsini kırdı. Abi tavuğa nasıl bir şey içirdilerse tavuk bile insan haline dönüştü. O ne? Tezgah. Aldı. Öyle bir şey. Ana. Oo, çok iyi. Tavuk bile yapıyor. Nasıl mı? Ona böyle off plays müzik diye bir şey koydu. Ana, tavuk gitar çalıyor. Çok güzel, harika. O kemikten çalıyor. Öbürü sopayla. Harika, harika, harika. Bu arada Blaze çubukları, kimi gitar. Şimdi arkadaşlar bir tane daha var, onu izleyelim. O da bu. Gene reklam.
The idea for this episode was chosen by my patrons on Patreon.
Evet arkadaşlar bir tane daha var. Burada abone olun falan bir şeyler diyor.
To become a patron yourself, link is in the description.
Evet, şu anda ikincimiz başladı, evet. Şimdi geldiler. Geldi. Bir tane merdiven koydu. He, tavuğu benzetmeye çalışıyorlar. Böyle yarışmalar yapıyorlar. Tavuk benzetmeye çalıştılar. İşte. Baktı. Aa, olmamış. Beğenmedi mi? Gagasını tekrar yap diyor. Topraktan yaptı. Oldu. Evet. Başını salladı. Olmadı. Kırdı. Şeyden yaptı. Oldu mu? Bu sefer oldu. Evet. Başarı. Tavuğu bıraktı. Tavuk gitti. Kendiliğinden gitti tavuk. Ana. Tavuk gitti. Oley! Kırdı. Hepsini kırdı. Onu da kırdı. Ana, hepsini döşediler. Şimdi koydu. Onu kırdı. Onun yerine ne koydu? Aldı şey taş. Aa. Of, çok güzel ya. Bu arada bu Minecraft'ta var arkadaşlar. Gerçekten bu Minecraft'ta var. Çok güzel abi ya. Şimdi koydu. Hop. Dön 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 dön. Aa, çok güzel. Harika. Çok güzel. Sarı geldi. Ne yapıyorsunuz lan burada? Koydu meşale. Oraya bir tane koydu. Hepsinin üzerine koydu. Böyle dizdiler. Hepsini açtı. Onları da aldı bir tane. Kızıl taştan yapacak.
O ne? Dans hadi. Çok güzel ama of, bildiğin stüdyoya çevirdiler. Stüdyo. Stüdyonun dibine vurdular şu an. Çok güzel. Kırdı. Evet. Yeşil Dol'dan aferin size. Çok büyük bir başarı. Şimdi aldı bunları. Ben yapabilir miyim? Yap. Yap bakalım. Oo. Adeta müzik çok güzel. Bravo, alkış. Alkış, bravo. Çok güzel başarı. Bir tane ne oldu? Kumu kırdı, cam koydu. Oo. Ana, ana, ana. Ne? Allah'ım, stüdyo kurdular. Bildiğin dev yer yaptılar ya. Ana, taş koydu altına, cam. Sistemi aynısı gibi yaptı. Aa, sistemi bildiğin aynısına çevirdiler. Hepsini koydu, onu da koydu, onu da koydu. Güzel, güzel, güzel. Onu da koydu. Evet. İki elle birlikte yapıyorlar. Ona öğretiyor. Hadi dostum, yapabilirsin. Abi bildiğin şey yaptılar ya. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Din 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 bam bam. Helal olsun. Tek kelimeyle helal olsun ya. Vay be, Minecraft. Arkadaşlar, bu videoya özel sizlerden beğeni bekliyorum. Bu videoya beğeni atın. Şunun güzelliğini bir beğeni gelin. Bu arada abi 1.7 milyon beğeni almış. Bu video. 1.7 milyon beğeni almış. Adamlar evini düzene kurdu. Turuncu da orada uyuyor. Evin içine de bak. Kalktı. Ne oluyor dışarıdan be? Bir ses. Uyuyamadım. Gözlerini avuşturdu. İlerliyor. Kıracak mı her şeyi? Abi sesi kıstı ya. Sesi kapattı. Ondan sonra oley. Gitti uyumaya. Abi böyle bir şey olamaz.
Onlar da diyor hey diyor dostum ne yaptın? Gitti. Gitti sesi açtı. 100 50 yaptı. 100 yaptı. Wow. Kapattı tekrar. Abi düşünsenize Minecraft karakterlerinin böyle sizle oynadığını, böyle olduğunu. Çok eğlenceli olmaz mı? Hadi uyandıralım onu. Go beyler. Go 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 rice diyor. Çok güzel düzen.
So the amazing
Evet, sıradaki videomuz bu. Burada da roller coaster yapacaklar.
The idea for this episode was chosen by my patrons on Patreon.
Evet, burada da bir tane burada da roller coaster yarışı yapıyorlar arkadaşlar.
To become a patron yourself, link is in the description.
Roller coaster yapacaklar. Şimdi yarışma yapacaklar. Hızlı tren. Bakın şu altta yazıyor. Hızlı tren. Roller coaster. Ya bu arada 1.1